Merhaba arkadaşlar. Bugün odamı tanıtacağım. Ee, evi tam olarak tanıtmayı düşünüyorum. Ee, bu videoda eğer isterseniz kendimi de tanıtacağım. Doğrusu istemezsiniz ama yani. <laughs> Kendimi tanıtacağım. Ee, ilk olarak oda turumuzu yapalım. Ee, odamızı gösterelim. Ee, gösterdikten sonra kendimi kendimi gösterebilirim. Ee, yani tanıtabilirim. Şimdi odamıza başlıyorum. Evet. Burada oyuncaklarımız var. Oyuncaklarım var. <laughs> Burada evet. Güzel. Şimdi burada çoraplarım var. Çorap savaşı. Burada oyuncaklarım var falan filan. Burada düzenli bir yatağım var. Burada sallamak için, geceleri dinlenmek için şeyim var. Burada da oyuncaklarım var. Oyuncak deposu ev. Burada kılıcım var. Böyle diye böyle şeyler yapabiliyoruz. Yapabiliyoruz. Bilmiyorum ya. <laughs> Burada ders yaptım. Onların şeyleri var. Sakın kopya çekmeyin. Bakma. Bakma. Doğrusu üçüncü sınıflar için. Burada e, ayak izlerim var. Anaokulu fotoğraflarım var. Burada dua ediyorum, evet. <laughs> Bu videoda her şey açık olsun. Sonra buradayım. Ee, burada evet burada. Dur hemen göstermeyelim annem babama. <laughs> Kameraman dur. Kameramanı göstermeyeyim. Şöyle anneannem var. Ee, kendim var. Ee, annem var ve dedem var. Ee, kameramanı göstermedim. Kameraman babam. Her şey açık. <laughs> Sinirden delireceğim. Aç kapıyı. Kameraman. Tamam. Evet açtım. Sonra gel buraları tanıtalım. Burada güzel bir ba ba banyomuz var. Böyle. Böyle güzel bir banyomuz var. Banyo neresi güzel lan? Banyo güzel değil diye. Burada mutfağımız var. Gelin size böyle bir tepsi gelin. Burada kapımız var. Evet. Sakızlarımız var. Reklam değil yani, sorry. <laughs> Reklam videosu değil bu. Sonra burada şeylerimiz var. Yemek yiyoruz falan filan. Sonra e, balkonumuz var orada. Balkon var. Balkona gelin. Tamam hadi gelmeyin. <laughs> Sonra tamam sonra aynamız var, kendimi görüyorum. Merhaba. Doink. Sonra burada e, dedem var.
Ha, bak buraya da göster lan.
Sonra neyi göstereyim?
Tamam yeter.
Tamam. E, şimdi arkadaşlar gelin buraya gelin. Kendimi tanıtacağım. Kendimi ne, kaç yaşındayım, kaç doğumluyum, kaçıncı sınıfa gidiyorum, her şeyi anlatacağım. E, şimdi ben oy, üçüncü sınıfa gidiyorum. E, sekiz yaşındayım. sekize yeni girdim. E, doğum günüm e, E, on biri. Ayı on Aralık e, yani yay, burç olarak yayım. Yay. Böyle çekeceğim atacağım ona. Sonra yayım. E, sekiz yaşındayım. Güzel, mutluyum. Hayattan zevk alıyorum. Burada camım var. <laughs> Camdan oturup şöyle bakıyorum. Hop. Hiç baktığımı görmediniz. Çünkü bakmıyorum. Neyse. TikTok'a başlayacağız yakında. <laughs> Sonra ee, bu kadar. Kendimi tanıtayım. Tanıttım. Yeter. Eee abla <laughs> Kestik. Burada e, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çok şey istediğim farkındayım. E, olmayanlara da bir şey diyeceğim yok. Canınız sağ olsun. E, burada ben size bay bay demek zorundayım. Bay bay. E, sonraki videolarda ve e, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Mutlu günler.